Mustafa abim nasıl? Bir haber var mı?
Sağ salim vardılar.
Mehmet Manisa'ya gideceğini söyledi.
Doğru. Torunum doğar doğmaz gideceğiz ziyaretine.
Sultanım, siz de hünkârımıza eşlik edersiniz. Zira Manisa'yı çok merak ettiğinizi söylemiştiniz. Tabii siz müsaade ederseniz hünkârım.
Daha vakit var. O gün gelince konuşuruz.
Hünkârım, sultanım.
İbrahim bir şey mi oldu? Bugün beklemiyordum seni.
Hünkârım, sizi ve kıymetli ailenizi bu akşam sarayımızda ağırlamak isteriz. Biraz Hatice Sultanımız teşriflerinizi bekliyorlar.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Nasıl? Niye öyle söylediniz?
Manisa'yı merak ediyormuşum. Aklınca bana bunu bildiğini hatırlatıyorsun.
Hayır, ben sizin için.
Bırak bu iyilik meleği oyunlarını Firuze. Hakiki yüzünü gördük.
Bu yemeğin hususi bir sebebi var mı?
Hünkârım, malumunuz sultanımızla nicedir aramızda bir mesele vardı. Bunu sonunda nihayete erdirdik.
Âlâ. Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Gelmen iyi oldu İbrahim. Seninle konuşmak istediğim mühim bir mesele var. Rüstem Ağa, Teke Sancak Bey'i olarak tayin etmişsin.
Doğrudur hünkârım. Bu terfi hak ettiğini düşünüyorum. Hizmetleri takdire şayan.
Acelesi yok. Vakti gelince gider.
Fakat hünkârım...
Ona burada ihtiyacım var. Nereden geldi bu?
Hızır Reis Halep'e geldiği vakit takdim etmişti hünkârım. Tiziano Vecellio'nun bir resmi.
Tiziano mu?
İtalyan ressam.
Biliyorum paşam. Bence en az ustası Giovanni Bellini kadar iyi bir ressam.
Bu hatun kim peki? Karısı mı?
Değil sultanım. Giulia Gonzaga, kendisi bir düşes. Söylenenlere göre dünyanın en güzel hatunuymuş.
Bu muymuş dünyanın en güzel hatunu? Validem Hürrem Sultan'ın yanında esamesi bile okunmaz. Öyle değil mi?
Öyle.
Şehzadem arzu ederseniz resmi size hediye edebilirim.
Çok sevinirim paşam. Hünkârım.
O kadar çok istiyorsan senindir. Lakin kaideleri biliyorsun, sarayda asılmasına müsaade etmem.
Bence de asma kardeşim. Sonra hatunlar hadise çıkarmasın kim bu diye.
Hürrem artık çıkalım.
Nasıl arzu edersiniz? Hünkârım, gidiyor musunuz?
Hatice'm, bu gece beni ziyadesiyle memnun ettiniz. Sizi hep böyle mesut görmek isterim.
Merak etmeyin.